Yasin والقرآن الحكيم. ما يصفون والسلام على المرسلين وآلهم والحمد لله رب العالمين.
Teşkilattan arkadaşlarımız, hepinizin sabah-ı şerifleri hayır olsun. Davetimize icabet ettiniz, geldiniz. Ayaklarınıza sağlık. Teşekkür ediyoruz.
Esas konuşmayı milletvekilimiz yapacak. Ben sadece birkaç cümle söyleyeyim. Kahramanmaraş gerçekten önder bir memleket. Nasıl ki Kurtuluş Savaşı'nda ilk kıvılcımı başlatmışsa, AK Parti'mizin de ilk kıvılcımı, ilk başlangıcı Kahramanmaraş'tadır. Daha parti yokken Yeşilgöz'de neredeyse bu parti burada kuruldu dedirtmiştir. O gün en az 15 bin kişi vardı orada. Biz de oraya insan taşımadık emin olun. Herkes gönül birliğiyle, aşkla, şevkle oraya geldi. Beyefendi Cumhurbaşkanımızı sevdiği için geldi. Allah için o da bu memleket için canını dişine taktı, yürüyor. Yürümeye de devam edecek. Ama yürütmemiz, onun yürümesi için de bizim de yürütmemiz lazım. Bizim de ona güç vermemiz lazım, destek vermemiz lazım.
Biz birbirini anlayan bir topluluğuz. Yani kimin ne sorunu varsa aslında biz o sorun için bir araya gelmişiz ve elimizden geldiğince de bunun çözümünü yapmışız. Şimdi Cumhurbaşkanımız Kahramanmaraş'a geliyor. Cumhurbaşkanımızın Kahramanmaraş'a gelişini bir misafirin evinizi ziyareti olarak değerlendirin. Cumhurbaşkanımız aynı bir Kahramanmaraşlı gibi aslında. Yani ilk çıkış noktasına bir bakın. Hiç gözünü karartmış, sağına soluna bakmadan yapacağı işleri yapmış ve söyleyeceği sözleri söylerken de ya ben bunu söylersem başıma ne gelir diye de hiç çekinmeden bu ülke için çok şey yapmış. Hepimizin hayatına dokunmuştur aslında. Cumhurbaşkanımızın Recep Tayyip Erdoğan siyasetinin hepimizin hayatına dokunduğu, hayatımızı güzelleştirdiği bir kısmı vardır. Yaşadığımız o son 20 yılımızda onun damgası ve imzası var. Şimdi Cumhurbaşkanımızı neyle anıyorlar, nasıl konuşuyorlar Cumhurbaşkanımızla ilgili? İşte ileri teknoloji insansız hava araçları yapıyor. İleri teknoloji denizaltı, ileri teknoloji yerli uçak yapıyor. İleri teknoloji yerli otomobil yapılıyor.
Doğalgaz sondaj çalışması yapılıyor, petrol arayışı yapılıyor. Ya da işte bor mineralleriyle ilgili bizim Ar-Ge tesisimizde, TÜBİTAK'ta yeni çalışmalar yapılıyor. Artık dünya Recep Tayyip Erdoğan siyasetini böyle değerlendiriyor, böyle bakıyor. Yani şunu diyor, kendi ülkesiyle ilgili yaptığı işler bir noktaya gelmiş, şimdi ülkesini dünyada bir noktaya getirmek için çok çalışıyor. Bunu dünya böyle çok takdir ediyor, biraz rahatsızlar. Memnun olanlar da var çünkü Müslüman ülkelerin birçoğu da memnun çünkü Müslümanların lideri olarak Cumhurbaşkanımızı gördükleri için memnunlar. Mağdur olmuş Müslüman olmayan ülkeler memnunlar çünkü her mağduriyetlerini söylediklerinde Cumhurbaşkanımız buna karşı sesini yükseltiyor ve dünyaya diyor ki burada bir mağduriyet var, siz de buna müdahale edin diyor. Cumhurbaşkanımız Kahramanmaraş'a her gelişinde keyiflenmeye, neşelenmeye gelir. Allah'ın izniyle yarın kahraman şehre yakışır bir şekilde davamızın liderini güzelce ağırlayıp geri mutlu mesut bir şekilde gönderelim.